Yavaş oğlum, yavaş. Muhammed. Muhammed. Hadi oğlum. Ver bana hadi. Muhammed. Muhammed. Az bak bak bana bak. Hadi ver, tamam ben yapayım hadi. Ver. Ne? Versene oğlum.
Hayır. İki tane. Sana öyle. Ha.
Ne zaman vereceğim bana ütüyü? Hı? Ne zaman vereceksin ütüyü bana?
Bir. Beş.
5'te.
Hı.
İyi, namaza kaldır beni de o zaman. Hadi.
Bir, bir.
Muhammed.
Şöyle. Ne?
Bırak o kabloyu da hadi ver ütüyü. Tamam.
Dili, dili.
Koparacaksın kablosunu. Şşş. Muhammed. Hadi sen oğlum.
Ama iki.
Düşüreceksin. Hadi saat 5'e geldi, hadi ver.
La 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 la
Bir düşersen öyle güleceğim. Muhammed. Muhammed az bak bak. Hasan'ın kafasına vurduğu zaman niye öyle güldün sen?
la. İşte
Nasıl ya oldu bebiş? Anlat bakayım, annen yoktu burada. Anlat annene.
anne şimdi hu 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 ha adadi Ali hu ha g b ha h h d h k k h k h h z b
Kimin kafasına vurdu?
ha ha
Ağladı mı Hasan?
ya
Sen ne yaptın? Hı?
bak
He. Sen mi vurdun Hasan'ın kafasına ona?
ya Ali
Ali miydi? Hasan ağladı mı? Bir dakika sormuştum. Ondan sonra?
hı?
Ondan sonra?
Ne?
İçine bebiş. Annene de ki burnuna.
Böyle ne?
De ki seni önünü bak.
Hadi da oğlum. İyi ki doğdun. Hadi. Muhammed hadi şey söyle. Tak tak tak. Gitmeyeceğim bir yere. Hadi. Sivas'ın. He. Ondan sonra başka kim var? Hülya Polat'ınkini söyle bakayım. He.
Kime?
He. Yık bu. Başörtü yanı kaldır onu.